Hışt. Hışt.
Çağırdım.
Bu ne İbo, nereye gidiyor lan bunlar? Hışt.
Aa, ha, bana.
Hışt. Kızım he. Hışt. Hışt.
Ben nereye gidiyorum zaten?
Şişt.
Ay, danayı niye sokmadık? Danayı niye sokmadık?
Yani bunda neye gidiyor?
Ben tabancamı arayacağım. Arıyorum.
Hışt.
Ben Ramon oraya bak.
Gel kızım gel. Gel.
Ay,
Hışt. Hışt. Gel. Gel.
Anne.
Gel. Gel kızım gel. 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 Hışt. Gel. Kızım Kınalı gel. Kınalı gel. Kınalı. Doymadım be. <laughs> Doymadım, doymadım. Hadi, hadi kızım. Hadi be. Hadi Özlem, salın aşağı. Özlem. Gel kızım aşağı gel. Şişt. Kızım vursana bir şey. Hışt. Hışt. İbo vur.
Ya ne oldu ya?
Bunlarda bir şey olur.